Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün yine yeni bir video ile sizlerleyiz. Bugün size <laughs> yeni dişimiz Avşar'ı göstereceğim. İyi ki bugün erkek köpekler yanımızda değil. Aferin benim kızıma, aferin kızıma. Bunlar Gurce ve Avşar. İkisi de kangal dişimiz. Şu karşıdakiler de bizim Kübra'mızın köpekleri. Biri babası, biri oğlu. Bizim oradaki boncuk dişiden eşleşmişti şu akbaş erkek. Ondan çıktı. Yeni dişimiz bayağı bir atletik arkadaşlar. Yani zaten e, onu getirmemdeki amaç davara daha atletik, daha e, heyecan katacak bir köpek istiyordum. E, Erzincan'da Serkan Sarı diye bir kardeşimiz var. Sağ olsun bize layık gördü. E, getirdik. Onda bir kızı daha var. Hani o avşardan daha da şey e, atletik, kuyruk sıfır sarıyor. E, yalnız e, Serkan kardeşimiz dedi ki avşar genelde babanın kopyası yavruları düşürüyor ve yavruları hep sıfır kuyruk sarıyor. E, biz de kuyruk saran köpeği seviyoruz. Şöyle yanlarına doğru gidelim. Akbaş güzel akbaş yani. İlk videolarımda herhalde vardır bunun videosu ama yani seksen beş santim boyu var arkadaşlar. Dev gibi akbaş. Yani tabii ki arkadaşlar e, akbaş dediğim her beyaz köpek akbaş değil. Yani ırk olarak akbaş olmayabilir. Rengi akbaş. Hani burnu falan da pembe ama e tabi bunun kanattığını biliyorum ben. Yani orijinal akbaş değil.
Bugün Avşar'ın davardaki hareketlerine bakacağız, gezmesine bakacağız. Yani ben zaten fiziğinden e, tahmin yürüterek aldım. Hani daha e, karakterini bilmeden. E, Serkan kardeşimizin de zaten koyunları falan yok. Büyük baş var. Hani küçük başa denememiş ama e, eskiden bizim bu tarz dişilerimiz vardı. Hem kurtçul oluyorlardı hem de bayağı atletiklerdi. Bunu da onlara benzettiğim için e, damızlık kadrosunda yer vermek istedim. Yani şu an daha salalı on dakika oldu koyunlara. Hani adapte olması çok iyi. Zalo'nun kızı da yine her zamanki gibi bacak kadar boyuyla koyunların peşini bırakmıyor. Arkadaşlar Gurce'ye de bayağı bir hastalık atlattı. Yeni yeni kendini toparlıyor. Şöyle birazdan çekebilirsem. Antibiyotik falan tedavisi yaptım. Ee, vücuda hep attı dışarı böyle. İltihapları bakın şurada belli oluyor. Yan tarafında. Oo! Yani sürüde orijinal akbaşlar çok tutuluyor arkadaşlar. Yani onlar da kangal köpeği gibi e, seri oluyorlar. Ve içgüdüsel olarak davara, sürü korumaya düşkünler. Avşar, hadi gidelim kızım. Koyunları da beş dakika başıboş bırakmaya gelmiyor. Hemen ters yöne döndüler. Gidip onları çevirelim. Bunlardaki sevinci görüyor musunuz arkadaşlar? Yani dilleri olmasa da hareketleriyle duygularını ifade edebiliyorlar. Yani Gurce ile daha yeni karşılaştılar. Gurce burada rahatsız olduktan sonra ee, bir de bu komşuların köpekleri geldi. Birkaç defa boğdular. Çok köyün içine kaçıyordu. Ha, bugünlerde yine geliyor. Koyunlara da düşkün yani. Bir yaz boyunca benimle geldi. Allah nasip eder bunları e, yetişleştirirsek çok güzel kara kırçıl yavrular alacağımıza inanıyorum.
Hele şuna bak şuna. <laughs> Kız Destan. Arkadaşlar Destan'ı da Tunceli'de bir arkadaşım var. O da ala meraklısı. Daha önceleri çok güzel ala köpekleri vardı. Belki ona gönderebiliriz yani. O istiyor. Kara ineğimiz vardı, Hoyrat. Ee, onu da burada yakında bir koyun sahibi arkadaşıma verdim. Çok istedi yani, niyetim onu aslında damızlık büyütmekti. Hani dedi ki ha sende büyümüş ha bende. Ee, büyüdüğü zaman eşleştirmek istediğinde getir benim oradan yine eşleştirir. Cinsini alırsın. Hani benim de kafama yattı. Uzak bir yere vermektense en azından böyle yakınlarda kalması iyidir. Lan gidin o tarafa, davar ürkütmeyin lan. Hani bunlar böyle güzel kangal erkeklerle de ıslah edilebilir yani arkadaşlar aslında. Hani atıyorum mesela Volkan abinin e, avcıya çekilip böyle güzel hani kangal kanı daha ağır basan yavrular üretebiliriz. Ama benim yani böyle kangal veya farklı bir takıntım yok. Yani ben köpeğin ciğerine bakarım. Fiziğinin düzgünlüğüne bakarım. Önemli olan o. Yani atıyorum mesela ne Karadeniz dağ çoban köpekleri var. Kıllı birçoğu beğenmiyor ama e, sürüde çok profesyonel görev yapıyorlar. Hani hatta o yörenin insanı bu köpekleri hiç beğenmiyor. Çünkü e, tüylü oldukları için onlar daha çok soğuğa dayanıklı. Mesela onlar kangaldansa o kıllı Kafkas köpekleri daha tercih ediyorlar yani. Kafkaslar biraz daha aslında kıllı. Karadeniz dağ çoban köpekleri onlara göre biraz daha köse. Avşar. Bu Serkan'daki ismi Gölgeydi aslında arkadaşlar. Ben bu ismi biraz daha yakıştırdım. Yani inşallah hep böyle devam edersin. Görevi savsaklamak yok. Bundan sonra artık sen görevi devralacaksın.
Karam da gitti arkadaşlar. Karamı da verdim. Karamın annesi geldi. Onu çekerim size. Ee, annesi geldiği için yani mecbur. İsteyenler de vardı. Biraz sayıda azaltma yapma durumunda kaldık. Yoksa Karam yani çok üst düzey bir damızlık dişimizdi. Ee, annesini biraz tedaviye ihtiyacı var. Onları yapacağız. Sonra onu damızlık olarak kullanacağız. Keçiler herhalde size çekmemiştim. Şöyle bir tane Halep, bir tane Honamlı dişi, bir tane de Halep erkek aldık. İlk günler koyunlara bayağı bir vuruyorlardı ama şu an için iyiler yani. Ha, ne derece orijinal bilmiyorum ama Erzincan'da bu kadar bulunuyor yani fazla. Böyle orijinalini bakanları yok. En azından hani sürünün içinde yeşillik olsun. İlerleyen zamanlarında böyle Urfa, Hatay tarafından alabilirsek, araç denk gelirse veya alan arkadaşımız olursa biz de iki üç tane alırız. En azından üretimini yapabiliriz yani. Çünkü bu işin en güzel yönü üretimde yani arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim köpekte de, hayvanlarda olsun, güvercinde olsun üretimini yapmayı seviyorum. Yani yenilerini altlarından merak ediyorum, hani ne düşecek, ne çıkacak, nasıl yavru verecekler. Mesela koyunlarda da aynı. Şimdi koçumuzu bıraktık. Koçumuz biraz ağız batırması silik bir koçtu. Ama çıkan kuzularına bakacağız. Nasıl olacak? Onların içinden bir tane koçluk ayırırız. Hele şuna bak şuna. Ulan bacak kadar boyunla kendini harap ediyorsun buralarda. Sabah mama verdim, mama da yemedi. Yine aç. Aslında çok boğazlı ama acelem vardı diye süt ekmek yapmadım. Direkt kuru mama döktüm önlerine. O diğer evdekiler yedi. Fazla yemedi yani. Demek ki anladı benim davarın peşine gideceğimi. Hemen peşime çıktı geldi. Mamayı bıraktı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ot da bayağı bir kurudu. Daha ilerlerde biraz daha var. Şu ileride sürü sahibi olan başka bir arkadaşımız da var. O tarafa doğru gideceğiz. Şöyle tren yolunun kenarlarında hayvanların girmediği yer bulursak oralara doğru yayılım yapacağız. Doyurmadan getirmeyeceğiz yani.
Küçük başında böyle bir güzelliği var yani. E, meradan çok iyi yararlanıyor arkadaşlar. Yani şimdi ben işe falan da gittiğim için mecbur tabii içeride yemleme yapıyorum veya sabah kahvaltı yapmak için bunlara da böyle sabah kahvaltılık bir şeyler koyuyorum önlerine. Yiyorlar, öyle çıkarıyorum ama yani şu an sürü sahiplerinden birçoğu hiç ee, hani bir, bir avuç ot yem vermeyenler var. Avşarın biraz kulakları uzun olmuş arkadaşlar. Onları onu çirkin gösteriyor ama. Hop! Bir de ilk başta biraz çekiniyordu köpeklerden. Şimdi açıldı yani ortama. Ayak uydurmaya başladı. Koça! Koçumuz yavaş yavaş kilo almaya başladı arkadaşlar çünkü bunca koyunu hep çoğunu o sürdü. Günden güne de düzelecektir. Günlerimiz böyle geçiyor arkadaşlar. Yani bugün size en azından bu yeni dişimiz avşarı göstermek istedim. Ee, Kangallı hakkındaki yorumlarınızı da beklerim. Ee, yani bize veren arkadaş kangal olarak aldığını, iyi bir yerden de geldiğini söyledi. Ha, fiziksel olarak da hani benim gözüme öyle batan aşırı kusurları yok. Tabii ki yani ben öyle her köpeği tam anlamıyla beğenemiyorum. Yani ister istemez gözüme takılan yerler oluyor. Ama hani birçoğunun çiftliğinde orijinal kangal diye beslediği dişilerden iyidir, kötü değildir. Önceleri buraları yayıyorduk arkadaşlar ama şimdi gelen sürüler hep otlattı. Bayağı bir kurutmuşlar yani, hiç doğru düzgün ot kalmamış. İşte ben köpekte aradığım e, bu arkadaşlar. Yani böyle aşırı derecede enerjik olması, sürüde her tarafı tarumar etmesi. <laughs> Avşar! Oo, oo, oo. Ya bu soğukta hele bak ya, hele bak ne kılığa girdi, hele bak. Oo. Ne var orada kızım? Vay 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 vay. Zıpkın zıpkın ya. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Gurce'nin arka bir ayağında biraz sıkıntı var arkadaşlar. Böyle kireçleme gibi ses geliyor yani. Zaten hafiften yürürken de belli olur. Ee, ama en azından eşleşmesine, yürümesine herhangi bir engeli yok. Avşar. Bugünkü video da senin videon kızım. Tabii ki ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ha bir de videoyu kapatmadan şunu da belirteyim. Ee, bunların e, domuz boğarken ki yani o do-, domuz boğarken de garantili. Arkadaşımız hatta e, bunun yan tarafında bir kesik olduğunu söyledi. Domuz yarmış. Arkadaş götürüp veterinerde diktirmiş. Yani yabaniye de çok sert olduğunu, kurda, çakala, e, domuza falan hiç gerisi olmadığını söyledi. Karakter olarak da sert bir dişi. Ee, biz de şimdi sürüye gittikçe bakalım. Denk gelen olursa videosunu yakalayabilirsek onu da sizlerle paylaşırım. Akbaşlar da arkadan sürüyü gözlüyorlar. Biz otluğa doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle tren yolu boyuyla sürümüzün de önünü keselim. Otluya otluya gitsin, diğer sürüye yetişmesin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.